Arkadaşlar selamun aleyküm. Bir vakit namazını kaçırdıysan oturup düşünmen lazım. Acaba ben ne yaptım da Rabbim beni bugün huzuruna kabul etmedi diye. Namaz kılmak bir insanın yeryüzünde ulaşabileceği en büyük mutluluk. Namazda Allah'ın huzuruna çıkıp ona durumunu arz etmek, onunla olduğunu bilmek ve durumunu arz etmek hiçbir kelimeye sığmayacak kadar tarifsiz bir duygu. Rabbimiz bizi çok seviyor. Bizi muhatap kabul ediyor ve her beş vakitte buyur kulum diyor. Ezan sesini duyup da Allah'ın huzuruna davet ettiğinin bilincini taşıyan her insan can ile baş ile ona yöneliyor. Şah damarından daha yakın olan Rabbi ile buluşuyor. Yarın ahirette ilk sorgumuz olan namaz, Allah soracak. Kulum ben seni davet ettim, neden gelmedin dediğinde ne cevap vereceğiz? Davete icabet etmek şart. Ayrıca davet eden annen baban, amirin, komutanın değil, onları da seni de yaratan, kainatın yegane güç ve saltanat sahibi Allah seni huzuruna çağırıyor. Namaz dinin direği diyoruz. Peki neden? Neden biliyor musunuz? Namazla Allah'a yönelen insan asla ve asla kötülüğe yer vermiyor yaşamında. Ancak her şeyde olduğu gibi namazda da samimiyetle yönelmek çok önemli. Samimiyetsiz kılınan namazdan tabii ki hayır görmek imkansız. Ama kabulse en azından ahirette namaz kılmama günahı ve bunun vebalinden kurtulunur. Bir vakit namaz kılmama cezası 80 sene ateşte yanmaktır. Söylesene, bir dakika çakmak ateşine bile dayanabilir misin? Cehennem ateşi 70 kat daha sıcak. Bir dakikaya bile dayanamıyoruz. Tam manasıyla kalben huzura yönelmek gerekiyor. Kalben yönelen kişi namazını kıldıktan sonra Rabbine verdiği sözden geri dönmez. Bilir ki Rabbi onun her yaptığını görüyor, işitiyor. Yarın ahirette her yaptığının hesabını verecek. Bu bilinçte olan insan için yaşamın anlamı Allah'ı razı etmek. Peki ben neden namaz kılamıyorum? Tüm bunları bilmeme rağmen diyen kardeşlerime tavsiyem, yaşadığımız her anın Allah'ın bizimle olduğunu bilmemiz ve her an Allah'ın bizi kontrol ettiğini hiç aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Burası fani dünya. Hiçbirimiz kalıcı değiliz. Hepimiz göçüp gideceğiz. Giderken sadece ve sadece burada yaptığımız amellerimizi götüreceğiz. Ve o dehşetli gün geldiğinde hepimiz bir başımıza hesap vereceğiz.
Gelin şu an bir başlangıç yapın. Şu an hangi vaktin namazı varsa onu kılın. Asla ertelemeyin. Ya sen namaz kılmadan namazın kılınırsa diye düşünelim. Geçersiz sebeplerle veya bilerek kazaya bırakma. Unutma, arabanın önüne atlayana kaza yaptı denmez, intihar etti denilir. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olabilir, videoya like atabilirsiniz. Esselamu Aleyküm.